Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeği masamı birlikte hazırlıyoruz. Menümüzde Arap tava, şehriyeli pirinç pilavı ve salata var. Öncelikle Arap tavayla başlıyoruz. Bir adet küçük doğranmış soğan ve 4 diş sarımsağı kabımıza alıyoruz. 2 kırmızı, 2 yeşil biberi yine küçük doğranmış şekilde kabımıza alıyoruz. 300 gram kıyma, 2 domates ve baharatlarımızı da kabımıza alıp yoğuruyoruz. Baharat olarak kekik, pul biber, karabiber, tuz, kimyon ve kırmızı toz biber koydum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine sıvı yağını ilave ediyoruz. 2 tane biraz daha iri doğranmış patatesi ilave edip tekrardan güzelce karıştırıyoruz ve bastırarak şekil veriyoruz. Üzerine bir kaşık domates salçasını sulandırıp döküyoruz. Biraz da tereyağı ekliyoruz üzerine. Lezzet vermesi için ekliyoruz. Islatılmış yağlı kağıdı da üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Ve fırına veriyoruz. 180 derecede pişireceğiz. Sonrasında yağlı kağıdını üzerinden alıyoruz. Yeşil biberlerle ve çeri domateslerle süslüyoruz. Ve üzeri açık bir şekilde üzeri kızarana kadar fırına tekrardan veriyoruz. Üzeri kızarınca fırından alıyoruz. Pirinç pilavına geçiyoruz. Tel şehriyeyi sıvı yağ ve tereyağı ile kavurup üzerine yıkadığımız pirinçlerimizi ekleyip tekrardan biraz kavuruyoruz ve sıcak suyunu ilave ediyoruz. Tuzunu da ekleyip karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz.
Hemen herkes pirinç pilav yapmayı bildiği için burayı kısaca geçiyorum. Karıştırıp üzerine havlu kağıt koyup dinlenmeye bırakıyoruz. Pilav için böyle kalıplar satılıyor. Onları koyup bastırıp ters çeviriyorum. Salata için marul, yeşil soğan, dereotu, tuz, limon ve nar ekşisini de ekleyip salatamızı da hazırlamış oluyoruz. Son olarak masamızı kuruyoruz. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.